Bir insan öldüğünde onun yanında Kur'an okunur mu, okunmaz mı? Daha önce de sorduk bunu. Bir insan öldüğünde ilk yapılacak şey onun üzerini örtmektir. Gözlerini kapamaktır. Başını ve çenesini bağlamaktır. Ayaklarının ayak uçlarını bağlamaktır. Sonra üzeri örtülür. Eğer morga vesaire gitmeyecekse üzerine bir demir parçası gibi bir şey konur. Ardından diğer odalarda onun için okunur. Yasin, Kur'an okunabilir. Yıkanmamıştır henüz, yanında okunmaz. Diğer odalarda okunur ve taziye, inna lillah ve inna ileyhi raciun duası okunur. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz duası okunur. Ondan sonra su kaynatılır. Ilık suyla yıkanması gerekir. Elbiselerinden soyulur. Elbiseleri çıkartılır, üzeri örtülür. Yani göğsüyle diz kapağı arasına bir örtü konur. Göğsüyle diz kapağı arasını cenaze yıkanırken bile örtülüdür. Buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hastanelerde, yoğun bakımlarda, hastaya masaj yaparken, hastaya tedavi ederken çırılçıplak soyulmaz. En azından üzerine bir örtü örtülür. Buna dikkat edilmesini istiyorum. Biz cenaze yıkarken bile ölünün üstünü açmıyoruz. Nasıl yıkıyor gassal? Gassal eline bir bez alıyor, eline bir sünger alıyor, bez alıyor, örtünün altından yıkıyor. Gassal kadın, ölen kadın, o bile örtünün altından yıkıyor vücudunu yıkarken. Açmaz. Yıkadıkça örter, yıkadıkça örter. Ama hastanelerde de dikkat edilecek. Çırılçıplak soymaya gerek var mı? Gerek yok. Yoğun bakımlar bu konularda dikkat etmesi lazım. Evet, kefen. Erkekler 3 parça, kadınlar 5 parça. 5 parça kefenlenir. Kefenlenmek de farzdır. Hiç olmazsa üstünü örtecek bir örtüyle kefenlenir. Kefenin pamuklu ve beyaz olması sünnettir. Kefen pamuk ve beyazlı olacak. Cenaze namazını kılmak farz-ı kifayedir. Kadınlar da erkekler de cenaze namazını kılarlar. Ancak son günlerde cenazelerde görüyoruz. Buradan sanatçılara da çağrıda bulunuyorum. Sanatçı kardeşlerimize değer veriyoruz. Ancak sanatçının inandığı İslam'la bizim inandığımız İslam aynıdır.
Sanatçıların yanlış, sanatçı cenazelerinde çokça görüyoruz. Alkışlarla uğurlanmaz cenaze. Bir, cenaze uğurlanırken sessizlikle uğurlanır. Cenaze uğurlanırken gufranike ya Rahman, herkes içinden bunu mırıldar. Affet Allah'ım mırıldanır. İki, cenaze namazı kılınırken ister sanatçı olsun, ister ümmi olsun, ister alim olsun, kadınlar bir tarafta, erkekler bir tarafta namaz kılacaktır. Kadın erkek iç içe namaz kılınmaz. Namaz kılıyor, başı açık. Namaz kılıyor, kadın erkek yan yana, yabancı bir erkekten yan yana gelmiş namaz kılıyor. Sen namaz mı kılıyorsun? Gösteriş için mi geldin oraya ya da namazı protesto için mi geldin? Anlayamıyorum ben. Bana anlat. Eğer hocam ben namaz kılmaya gittim, Allah kabul etsin, dua etmeye gittim diyorsan usulüne uygun yap kardeşim. Günaha giriyorsun, milleti de günaha sokuyorsun. Acılı bir günde bile sen başka bir şey düşünüyorsun o zaman. Sen bir yerlere mesaj veriyorsun. Erkek kadın yan yana biz istediğimiz gibi namaz kılarız, karışamazsın. Baş açık da kılarım, karışamazsın. Ama bu din oyuncak, senin oyuncağın değil ki bu. İnanıyorsan inandığın gibi yaşayacaksın. İnandığını ya da inanmadığın şekilde seni zorla getirip cenaze namazı kıl mı dediler oraya? Burada da bir yanlış var. Siz rahatsız olmuyor musunuz bu görüntülerde? Bence yanlış. Güzel bir şey, cenaze namazını kılıyorsun. Tebrik ederiz. Ama erkeklerle yapışık namaz olmaz. Böyle baş kol açık namaz olmaz. Allah'ın huzuruna duruyorsun. Duaya duruyorsun mübarek yahu. Evinde oturduğunda dua ederken nasıl istersen öyle dur. Ama sen toplum içerisinde bir ibadet yapıyorsun. İbadetin bir kuralı var. Niye namaz kılıyorsun? Din emrettiği için. Namazda da Allah örtünün diyor. Onu da din emrediyor. Niye onu yapmıyorsun? Kabrine kadar götürüp defnedenler iki kat sevap alıyorlar. Cenaze namazını kılandan iki kat daha fazla sevap alıyorlar. Dualar edilir tekbirlerle, Peygamber Efendimizin öğrettiği dualarla defnedilir. Dostlar, akrabalar, sevenlere haber ulaştırmak da o cenaze sahibinin ve akrabalarının vazifesidir. Cenazenin en yakın ailesi acılıdır. Onun o anda aklına gelmez ama sen diyeceksin ki amcam, dayım, yeğenim veya işte halam, teyzem, ben herkesi ararım. O iş benim. Birisi arayacak kardeşim. Akrabalar sonradan duyuyor. Dostlar sonradan duyuyor. Niye haber vermediniz? Bu sevabı, bu vazifeyi, son vazifeyi yapsaydı.
Biz o acılı bilemedik. Sen bilemedin ama senin yanındaki akrabaların yapacaktı o işi. Sela vermek de Hazreti Osman zamanından beri sela, Peygamber Efendimiz'e salatu selam okunmuştur. Cenazelerde de daha sonra okunması adet olmuştur. Sıcak suyla yıkanır. Biraz ılıktan sıcağa yakın bir suyla yıkanır. Ölü böyle ateş gibi kaynar suyla yıkanmaz. Soğuk suyla da yıkanmaz. Ama Yunus diyor ki garibanlar kimsesi olmayınca bir garip ölmüş diyeler, 3 günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar, ben bir garip bencileyim. Yani garibin suyu bile ısıtılmıyor. Suyu ısıtılmıyor. Suyu ısıtmanın faydası nedir? Eğer ölü gerçekten ölmediyse o kişi sıcak su temas ettiğinde damarlar çalışacak, kan hareket edecek, dirilebilir. Olur mu? İnsanlar eskiden, hatta şu anda bile tıp bu kadar ilerlemişken bile öldü zannedilerek morga gönderilen ve orada uyanan çok insan da görülüyor. Böyle var hikayeler. Allah kimseyi bu duruma düşürmez. Çok tehlikeli. Hani bir taraftan da sevindirici bir şey. Yani morgdan da canlansın. Akla o geliyor. Şimdi efendim ölümün soğuk yüzü var ama ben size dedim ki biraz da sevdireyim ölümü, hani öylesi geliyor insanın derler ya. Şimdi bir hoca varmış. Hoca ölünün kulağına bir şeyler söylüyormuş. Sonra arkadaşlar demiş ki kendi arasında, ya bu adam ne söylüyor? Ne söylüyor? Biz bunu demişler bir şey yapalım, anlayalım. Birimiz öldü numarasıyla bu adamın önüne koyalım. Biri öldü diye ağıt yakmışlar, ağlamışlar, sızlamışlar. Neyse hocaya getirmişler. Yıkadık hocam demişler. Sen yıka diye getirmişler. Hoca da almış teneşir tahtasına koymuş. Yıkayacak. Sıcak suyu dökünce canlanmış tabii, yanınca böyle efendim birdenbire canlanınca hoca da tutmuş boğazını sıkmış. Sıkmış, mücadele. O kurtulmak istiyor, o sıkıyor. Kan ter içerisinde öldürmüş. Adam tamam bırakmış kendini, ölmüş. Kan ter içinde dışarı çıkmış. Ya bir daha böyle yarı canlı getirmeyin demiş. Ölünceye kadar ne çektim demiş. Arkadaşını feda etmişler. Yarı canlı olanlar da var. Sıcak su diriltir böyle. Bu fıkra tabii. Evet. Gassal yıkar. Gassal erkekleri erkek gassal yıkar, kadınları kadın gassale yıkar.
O da güzel bir şeydir. Şimdi Gassal dizisiyle herkes Gassal'ın ne olduğunu öğrendi. Biz de bunu 17 sene önce yine bu Kanal 7 ekranlarından göstermiştik efendim. Kefenlenmeyi ve teçhiz tekfinde acele edilir. Cenazesi acele edilir. Hocam bir hafta dursa olmaz mı? Yanımızda şöyle bir dursun. Yok. Ölen kişi müminse şöyle dermiş. Gaddimuni, gaddimuni, hadi beni hemen götürün yerime. Cennet bahçesine gidecek. Ölen kişi münafık ya da kafirse eyne tezhabu bi, nereye götürüyorsunuz? Götürmeyin. Perişan. Götürmeyin dermiş. Müminleri öldü mü? Bir gün. Hadi iki gün cenazesi duyulsun, uzaktan da yetişilsin diye bugün morglar vesaire de var ama öyle 4 gün, 5 gün orada tören, burada tören, Ankara'da tören, İstanbul'da tören, oraya geldi. Öyle olmaz. Müslüman cenazesi hemen defnedilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.